üç Aralık Dünya Engelliler Günü. Bugün bütün dünyada engellilerin sıkıntılarına ve problemlerine dikkat çekmek için kutlanmaktadır. İnsanlar farkında olmadan bazen yanlarındaki engelli kişileri istemeden de olsa incitebilmektedirler. Bazen de kasıtlı olarak bilerek bunu yapanlar da vardır. Mesela eli olmayan birinin yanında eli ile yaptığı işi böbürlenerek anlatmak bir zulümdür. Yine aynı şekilde çocuğu olmayan kimsenin yanında çocuğundan bahsetmek, çocuğunun maharetlerini anlatmak bir çeşit zulümdür. Öyleyse bizler de bu engelli kardeşlerimizin hayatlarında, yaşamlarında onlara yardımcı olmaya çalışmalıyız ve onların engellerini daha da zorlaştırmamalıyız. Bugün aynı şeyi ben de yaşıyorum. Benim de bir abim var, zihinsel engelli. Yeme yok, içme yok, tuvalet ihtiyacını gideremiyor, banyo yapamıyor. Yani hiçbir şekilde hiçbir ihtiyacını karşılayamıyor. Birinin yardımına muhtaç, tamamıyla zihinsel engelli. Peki o engeli çeken ya da ona bakan bunun mükafatını görmeyecek mi? Elbette görecek. Hem de büyük mükafatlar görecekler. Peygamber aleyhissalatu vesselam buna bir örnek veriyor ve buyuruyor ki Yüce Allah şöyle buyurdu. Ben bir kulumun iki gözünü birden alırsam onun karşılığında kuluma cenneti veririm. Yani ama olan insanların sabrederlerse mükafatları biiznillahü teala Cenab-ı Allah'ın vaadi ve sözüyle cennettir. Müminin hali ne acayiptir. Başına bir bela gelir, sabreder, bu kendisi için hayır olur. Şükredecek bir nimete kavuşur, şükreder, bu da kendisi için bir hayır olur. Bu hal müminden başka kimsede bulunmaz diyor Efendimiz Aleyhisselam. Müminin hali gerçekten takdire şayandır. Çektiklerimiz asla boşa gitmiyor. Sabrettiğimiz müddetçe hepsi bizim için mükafat. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün bir mecliste oturmuş, ashab-ı kiram çevresinde ve bir kandil yanıyor. Birdenbire kandil sönüverdi, bitiverdi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu: İnne lillahi ve inne ileyhi raciun. Bu söz sadece ölüm esnasında söylenmez. Bu söz başa gelen her musibette söylenir. Ashab-ı kiram dediler ki ya Resulallah, bir musibet mi geldi başımıza? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu: Müminin karanlıkta oturmaya sabretmesi bile onun için bir mükafattır. Müminin ayağına diken bile batsa sabretse bu onun için mükafattır. Engel bedende olmaz. Asıl engelli olanlar Zihinlerinde kötülük taşıyan, kalplerinde sevgi, merhamet taşımayanlardır. Asıl engelli olanlar bunlardır. Yoksa elinde, ayağında, gözünde, yürümesinde ya da bedeninin herhangi bir yerinde engeli olup da kalbi herkese açık olanlar, kalbi her şeye açık olanlar ve kalbi Rabbi ile birlikte olanlar asla engelli değildirler. Ve onlar mahşer aleminde cennetlerde koşarlarken diğer taraftan engellilere engel olan insanlar, engel çıkaran insanlar bunun cezasını, vebalini ödeyeceklerdir. Bir gün Abdullah bin Abbas radıyallahu anhüme Ata bin Ebi Rebaha diyor ki sana cennetlik bir kadın göstereyim mi? O da evet diyor. Bak şu önümüzde giden siyah kadın var ya, o kadın cennetliktir. Ata bin Ebi Rabah diyor ki niçin? Neden cennetliktir? Çünkü diyor o kadın bir gün Peygamber Aleyhisselam'a geldi, ben de oradaydım. Efendimiz Aleyhisselam'a dedi ki ben nöbet geçiriyorum. Sara hastalığına yakalandım. Havale oluyor, nöbet geçiriyorum. Bana dua et de şifa bulayım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki istersen sabret, istersen sabredersin cennetlik olursun, istersen de ben senin şifa bulman için dua edeyim. Kadın dedi ki öyleyse ben sabredeceğim. Yani cenneti istiyorum dedi. Bunun üzerine kadın Peygamber Aleyhisselam'a öyleyse ben havale geçirdiğimde üstüm başım açılıyor. Yabancı erkekler beni görüyor. Bunun için dua et de nöbet geçirdiğimde üstüm başım açılmasın. Efendimiz onun için dua edeceğim buyurdu ve dua etti. İşte bu kadın sabretti engeline, hastalığına ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kadını cennetle müjdeledi. Sabredersen cennetlik olursun dedi. İşte çektiğimiz bütün sıkıntılar, yaşadığımız bütün engeller, sabredersek hem manevi anlamda bize bir yükseliş sağlıyor hem de günahlarımıza kefaret oluyor. Son bir mesele anlatayım kardeşlerim. Bir hocamız anlatmıştı, bizzat kendisi yaşadı. Yurt dışında bir ülkeye gitti konferans vermeye, tanınan bir hocamız. Diyor ki yüzlerce insan, konferans salonu hınca hınç dolmuş ve ben konferansa geçmeden önce beni getiren arkadaşlara dedim ki kim bu organizasyonu yaptı? Tekerlekli sandalyede parmakları yok, sadece iki tane parmağı var. Sadece iki tane parmağı var. Görünce çok şaşırdım. Dedim ki bütün bu organizasyonu sen mi yaptın? Dedi ki evet. Nasıl yaptın? Dedi hocam Cenab-ı Allah bana iki tane parmak verdi. Bak bizde on tane var. Allahu Teala bana iki tane parmak verdi. Ben bu iki parmağın şükrünü eda etmem lazım. Onun şükrünü eda edebilmek için de internet üzerinden, sosyal medyadan yazılar yazdım. İnsanları davet ettim. Allahu Teala da nasip etti. Hocamız o kadına diyor ki vallahi mahremiyet olmasaydı şimdi senin elini ayağını öperdim. İnsan istedikten sonra insana engel yoktur. Allahu Teala bütün kardeşlerimize, hastalığı olan, Engeli olan bütün kardeşlerimize şifalar versin. Cenab-ı Allah tez zamanda onları bu hastalıklarından kurtarsın. Allahu Teala onların ailelerine de sabırlar ihsan eylesin. Aileleri asla unutmamalı ki o engelli evlatları onların cennet anahtarı, cennet biletidir. Rabbul Alemin onlara da dayanma gücü versin. Allahu Teala bizleri de onlara yardımcı olanlardan eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.